Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor, iki hafta üst üste aldığı mağlubiyetlerle zirve yarışında yara almıştı. Yeşil Pembeliler altı puanlık kaybın ardından bugün kendi saha ve seyircisi önünde Fethiyespor'la karşı karşıya geldi. Yeşil Pembeli ekip bu mağlubiyetleri unutturmak için Fethiye Spor maçına mutlak galibiyet parolasıyla çıktı. Isparta Atatürk Stadyumunda oynanan karşılaşmayı çok sayıda sporsever izledi. Karşılaşmaya hızlı başlayan taraf temsilcimiz Ispartaspor oldu. Temsilcimiz on dokuzuncu dakikada Alim Harlak'ın attığı golle karşılaşmada bir sıfır öne geçti. İlk yarıda Ispartaspor'un bir sıfırlık üstünlüğüyle sona erdi. ellinci dakikada Abdülkerim Canlı'nın attığı golle skoru iki sıfıra taşıyan Ispartaspor, altmış dokuzuncu dakikada ise Alim Harlak'ın attığı frikik golüyle karşılaşmada üç sıfır öne geçti. doksan dakika sonunda Ispartaspor karşılaşmadan üç sıfırlık sonuçla galibiyetle ayrıldı. Yeşil Pembeli ekip gruptaki puanını da otuza çıkardı.